Teşkilatın numarasını gönderin bana ya. Eniştemin numarasını gönderin.
Maskesiz yakalandı, polise direndi.
Eğer ben Joker değilsem tüm dünya alem beni siksin. Amına koyayım, Joker benim. Sikerim seni Yasin ha. Beni sinir etme bak. Ananı
Türk halkının tekrardan başı sağ olsun. Gerçekten bu acıyı en derinimizde hissettik. Vallahi çok mutluyuz.
Sen ABDULHAMİDİ savundun.
Savunmadım.
Sen Menderesleri savundun.
Savunmadım.
Sen savundun.
Terbiyesiz.
Aa bak.
Savunmadım. Çıkar göster.
Gelecek ilk gün anlamına gelen kelimenin doğru yazılışı nasıldır? A. Yarın, B. Yarın, C. Yarın, D. Yağarın.
Seyirciye sormak istiyorum bunu.
Hamit, seni ikiz kardeşin Halil'le çok karıştırıyorlar mı?
Ben zaten Halil.